Abdülkadir Selvi, beş çocuğun daha ölmemesi için yasal düzenleme şart. Beş melek. Beş masum çocuk. Adları Aras Bulut, Masal Işık, Aslan Miraç, Funda Peri ve Fadime Nefes. Yaşları bir ile beş arasında değişiyor. İzmir'in Selçuk ilçesinde evlerinde çıkan yangında hayatlarını kaybettiler. Daha hayatın ne olduğunu öğrenmeyen beş çocuk için hayatlarını kaybettiler demek ne kadar acı. Türkiye infiali halinde. Çünkü vicdanlar yaralandı. Birkaç gün hamaset yapıldıktan sonra, vicdanlardaki sızı dindirildikten sonra bu olay unutulacak. Kötü olan da bu. Yasal düzenleme, çünkü bu olayın birçok boyutu var. Bu olayı sadece yoksulluğa bağlayıp, hamasi nutuklar atıp, gözyaşları döküp işin içinden çıkamayız. Yoksulluk, fakirlik tek başına bu olayı izah etmeye yetmiyor. Sorun çok daha derinlerde. Eğer bugün sorunu doğru teşhis edip ona göre çözüm önerileri geliştirmezsek, yasal düzenlemeler yapmazsak, yarın başka Aras bulutları, masal ışıkları kaybedeceğiz. Meclis Komisyonu. Mecliste çocukların korunmasıyla ilgili olarak bir araştırma komisyonu var. Onların bir alt komisyon kurup Selçuk'taki bu olayı araştırması bekleniyor. Komisyonun hazırlanacağı rapor doğrultusunda yeni adımların atılması gerekiyor. Çünkü bakalım buna benzer kaç aile var. AK Parti iktidarı döneminde bunlar yaşanıyor. Sorun ekonomik diyerek bu işin içinden sıyrılamayız. Tek sorun ekonomik olsa, sorunun ekonomik boyutu yok mu? Var. Keşke tek sorun ekonomik olsa. Çünkü sadece yoksullukla izah edilemeyecek bir durumla karşı karşıyayız. Belli ki yasal boşluklar var. Belli ki yeni mekanizmalar oluşturmamız gerekiyor. Çünkü bu olay iceberg'in görünen yüzü. Özlem Zengin haksızlık. AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, dönüyorsunuz dolaşıyorsunuz her şeyi paraya bağlıyorsunuz sözünden dolayı haksız hücumlara maruz kalıyor. Özlem Zengin'in meclis konuşmasını izledim. Yetinmedim. Bu olayla ilgili meclisteki konuşmaları tutanaklardan okudum. Özlem Zengin, olayın birçok yönüyle araştırılması gerektiğini söylüyor. Bu konudaki aileler için meclisin nasıl bir düzenleme yapması gerekiyorsa onun yapılması gerektiğini savunuyor. Aileler müsaade etmiyorsa buna karşı devletin elinin güçlendirilecek düzenlemeler yapılmasına ihtiyaç olduğunu anlatıyor. Hepimiz sorumluluk taşıyoruz diyor. DEM Partili Sezai Temelli. Sanki bunlar hiç söylenmemiş gibi DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli söz alıp çocukların yoksulluktan dolayı öldüğünü savunan, iktidarı sorumlu tutan bir konuşma yapıyor. Sezai Temelli, Aile Bakanlığı'nın çocukların alınması ile ilgili önerisini eleştiriyor. Ailelerin parçalanması anlamına geleceğini savunuyor. Haksız mı? Özlem Zengin tekrar söz alıyor. Sorunun birçok boyutu olduğunu ve araştırılması gerektiğini söylüyor. Bu sorunu çözecek yasal düzenlemelere ihtiyaç olduğunu savunuyor. Sezai Temelli'nin ısrarla sorunu yoksulluğa bağlaması karşısında dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz, her şeyi paraya bağlıyorsunuz. Yani bütün mesele bu problemlerin olmasının sebebi parasal meseleler mi diye soruyor. Peki bunu eleştirecek ne yanı var?
Mahkeme kararı. Olay şu. C H P'li Selçuk Belediyesi'nin müracaatı üzerine Asliye Hukuk Mahkemesi dokuz bir iki bin yirmi dört tarihinde çocukların sağlık durumlarıyla ilgilenilmesi ve ailenin danışmanlık hizmeti alması kararını veriyor. Selçuk Belediyesi'nin yaptığı doğru. Şimdi C H P'li belediye diye eleştirebilir miyiz? Aile Bakanlığı aile yıl içerisinde yüz on bin yedi yüz beş T L yardım yapıyor. Ayrıca Selçuk Kaymakamlığı aylık dokuz bin T L civarında bir ödeme yapıyor. Ev ailenin kendi mülkü. Anne kabul etmiyor. Aile Bakanlığı uzmanları aileyi on sekiz kez ziyaret ediyor. Çocuklar sağlık kontrolünden geçiriliyor. Aile Bakanlığı beş çocuğu devlet koruması altına almak istiyor. Ancak anne Melisa Akçan bunu kabul etmiyor. Anne akşam evden çıkarken kapıyı kapatıyor, yani evi çocukların üzerine kilitliyor. Elektrikli sobanın devrilmesi sonucunda çıkan yangında beş çocuk hayatını kaybediyor. Annenin ifadesi. Ama anne ifadesinde hurda toplamak için dışarı çıktığında kapının kolunu çektiğini anlatıyor. Sosyal hizmetlerin bana bağladığı maaş yetmediği durumlarda çocuklarımı uyutup geceleyin hurda toplamaya çıkarım. Bahse konu odadaki kapının iç kolu uzun zamandır yoktur. Ben kapının kendi kolunu en büyük çocuğum olan Nefes'e bırakıyorum. Nefes kapıyı açmayı bilirdi. Bebeğin ihtiyaçlarını bana bildirdi. Havalar yeni yeni soğumaya başladığı için daha önceden elektrikli sobayı açmazdım. Ancak çocukların elleri buz gibi olduğu için ve biraz da hasta olduğumuz için ilk kez bu sefer evde yokken sobayı açtım. Tabi burada yürek burkan başka bir durum daha var. Elektrikli soba hurdadan alınmış. Anne ifadesinde şöyle anlatıyor. Bu sobayı hurdacıdan ikinci el olarak karşıladığımda hurda vererek ücretsiz olarak almıştım. Devrilme emniyetli elektrikli soba ya da duvara asmalı U F O tarzı ısıtıcı olmadığı için alamadım diyor. Sadece annenin omuzlarına yüklenemez. Bu sorun sadece annenin omuzlarına yüklenecek kadar basit bir sorun değil. O yüzden diyorum ki başka Arasların, Fadimelerin ölmemesi için bu tür konular siyaset malzemesi yapılmadan her yönüyle araştırılıp yasa çıkarmak gerekiyorsa yasa çıkarılsın, yeni mekanizmalar oluşturulsun. Bakalım bu tür dramın yaşandığı kaç aile var. O nedenle bu ailenin de mercek altına alınması gerekiyor. Baba sabıkalı. Baba Hakan Akçan hırsızlık suçundan bir buçuk yıldır cezaevinde. sekiz yıl on yedi gün hapis cezası almış. sekiz ayrı suç kaydı var. Kasten yaralama, tehdit, güveni kötüye kullanma, kasten öldürme, mala zarar verme, hayvan hırsızlığı, açlıktan hırsızlık ve T C K yüz doksan birinci maddede düzenlenen uyuşturucu kullanma, alıp satma suçu. Annenin suç kaydı. Anne Melisa Akçan'ın ise altı ayrı suç kaydı var. Güveni kötüye kullanma, kasten yaralama, hayvan hırsızlığı, kişilerin huzuru ve sükununu bozma, hayvanı tehlikeye yaratacak şekilde serbest bırakma gibi. Yasada boşluk var. Bu durumda devlet çocukları almak istiyor ama anne vermiyor. Yasal olarak ya da anne cezaevine girerse, çocuklara bakacak kimse kalmazsa ya da mahkeme karar verirse çocuklar devlet korumasına alınabiliyor. Bu konuda çok ciddi yasal boşluklar var. Sabıkalı anne, babanın rızası olmadan da bu çocuklar devlet korumasına alınabilmeli. Onların ileride suça bulaşmaması için, eğitimlerini tamamlayabilmeleri için bu yapılmalı. Evet, aile parçalanmasın ama aile parçalanmasın derken bu çocuklar da ölmesin. Yeni Arasların yaşaması için ne gerekiyorsa yapılsın.